Burası bir deniz kenarı değil. Burası bir ev ve bu da A yüz bir televizyonu.
Ya saçmalama, hadi başlayalım.
Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yörük.
Ben Süleyman.
A yüz bir'den aldığımız Toshiba markası televizyonun tüm gerçeklerini açıklayacağız arkadaşlar.
Saçmalama Yörük ya. Standart tele...
Evet arkadaşlar, açılım süresinden başlayalım.
Evet, başlatalım arkadaşlar.
Tripodumuzu beğendiniz mi? Nasıl?
on numara. Bekliyoruz arkadaşlar.
Yarın anca açılacak herhalde.
Biraz geç geldi bana ama yani yavaş gibi. Hadi inşallah.
Evet, açıldı. Alkışlayalım. <laughs> Evet Süleyman, tanıt televizyonu abi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere uygulamalar e, sağ tarafından devam ediyor böyle. Netflix'tir. Ondan sonra e, YouTube'dur. E, Play Müzikler'dir. Sonra e, kendi yüklemek istedikleriniz A P K dosyaları. Sonra e, bu e, dosya, e, bu programla dosyalarımıza erişebiliyoruz. Ondan sonra bu da e, arama motorumuz. Televizyonun kendi içerisinden çıkan. Burada da A P K dosyalarımız aynı şekilde. E, bu da telefonla e, ekranı yansıtma programı. Aynı şekilde AirScreen de aynı şekilde. E, Play Games. E,
Yani arkadaşlar televizyondan güzel güzel oyun oynayabiliyorsunuz. Şu artıya da bak bir. Artıda ne var?
evet, burada kullanma kılavuzu diyor ve YouTube Müzik diye gösteriyor. Evet, şimdi e, kumandamızda da gösterelim arkadaşlar. E, Netflix kısa yolu ve YouTube kısa yolu var. Aynı şekilde buradan da bağlanabiliriz isterseniz e, Netflix'e. Ya da Netflix'ten dizilerimizi, filmlerimizi buradan açabiliriz. Yani bizim Netflix hesabımız olmadığından dolayı açamıyoruz arkadaşlar. Ve YouTube e, var arkadaşlar. YouTube kısa yolu bu şekilde bağlanan,
Televizyonumuzun en sevdiğimiz özelliğinden biri de dört K özelliğiydi. Gayet net ve canlı olarak, ya standart dört K işte.
abartmaya gerek yok. Şöyle gösterelim isterseniz ayarlardan. Hangi piksellerde e, görüntü alabiliyoruz. dört K üzerinden devam ettirelim.
<laughs> Televizyon olduğu için, e, hesap filan da bağlanabiliyor yani. O YouTube üzerinden ekran görüntüsü filan sorun olmuyor. Gayet de net ve kolay bir şekilde bağlanıyor.
E, fazladan e, hesap bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi e, normal kanallarımıza geçelim. Mesela burada
Çok kolay bir şekilde geçilebiliyor.
T R T dört K var.
Eyvallah, sağ olasın. Ben kaçayım abi.
E, dört K. Kanal geçiş hızlarına bakalım arkadaşlar.
Biliyorsun salon açıldı. Yabancıya kız döneyim ilk günden. Görüşürüz abi.
Evet, biraz yavaş gibi.
Ya yavaş da bence normal ya. Ya fazla sabretmemize gerek olan bir şey değil yani.
Hiç. Evet, hiç yoktan iyidir.
İki saniyede sabredelim. <laughs> E, fiyatı ne kadardı bu televizyonun?
dört bin üç yüz T L arkadaşlar. O fiyat almıştık. Şimdi e, şu tuşumuzda arkadaşlar böyle ara sekme, e, ana dosyalara girebiliyoruz. Böyle e, tam net çıkmıyor galiba telefondan. Netflix gördüğünüz gibi, YouTube kısa yolları, kısa yol tuşları. Sonra arkadaşlar cihazımız bu şekilde. Flash bellek takabiliyoruz. dört adet H D M I e, bağlantı portları var. E, Wi-Fi var, Bluetooth'u var. Bluetooth'u e, sadece şeyden dolayı bağla-, bağlayabiliyorsunuz. Benim e, kumandamda e, mikrofon özelliği olmadığı için e, asistana bağlan-, bağlanamıyorum. Ama asistana başka şekilde, yani Google'u e, istiyorsanız, pardon buradan olmayacak.
Ya kumandada mikrofon özelliği olursa bağlanabiliyor muyum ben? O da güzel bir özellikmiş.
Evet.
Bir de Google'a bağlanalım abi.
Evet, ondan sonra buradan Google'u seçebiliyoruz alt sekmeden, gördüğünüz gibi biraz yavaş bağlanıyor ama. Evet, neden bağlanmadı acaba? Bağlanmayı başardık arkadaşlar. Buradan mesela, e, Fenerbahçe'yi araştıralım. Maksatımız bir şeyler gösterebilmek olsun. Google'a bağlanmak olsun. Devam diyoruz. Neye izin ver diyorsa izin ver diyoruz. Devam.
Bağlamadığımız için ya bir kerelik isteyecektir bu izinleri.
Ee, aynen daha ilk defa yapıyoruz bu işlemleri.
Yaklaşık ne kadardır sende bu televizyon?
İki hafta oldu aşağı yukarı. Ancak şimdi çekebildik videosunu.
İnternetimizden <laughs> dolayı açılmıyor ama internetimiz biraz yavaş.
Durdur, durduralım arkadaşlar. Gelince biz devam ettiririz. Evet arkadaşlar, hala beklemekteyiz.
İşte Google Play Store'da F B uygulaması.
Play Store'a bağladı lan bu. Arkadaşlar sebebini biz de bilmiyoruz ama Play Store'a bağlandı. Ee, biz e, başka bir browser'dan girebiliriz isterseniz.
Ee,
Yani Google'u biz ayarlayamadık. Yani ayarlayabilen varsa e, yorumlarda belirsin. Biz e, Puffin browser'dan gir- girelim arkadaşlar. Bir de oradan deneyelim.
bir deneyelim. Önceden girmiş miydin Google üzerinden?
Önceden e, giriş yapmıştım galiba, öyle hatırlıyorum ama şimdi neden giremedim? E, bilmiyorum. Buradan deneyelim mesela. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar.
Evet, buradan oldu arkadaşlar. Mesela şöyle e, bir bir dakika, çok hızlı gitti. Mesela şöyle bir siteye girelim. Açıyor arkadaşlar, problem yok. E, çıkmak içinse arkadaşlar e, şu e, düğmeye bastığımızda şu tuşa bir kere çıkış yapıyor. Bir kere geri atıyor ama burada yani kanallarda falan bir kere geri atıyordu. Biz kökten şu exit'e basacağız. Exit'e basınca tamamen çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, şu düğmeye bastığımızda, şu ev gibi olan düğmeye bastığımızda uygulamaların olduğu bölüme giriyoruz ama televizyondan mı var bir sıkıntı, yavaşlama, internette mi var bir yavaşlama, çözmüş değilim arkadaşlar.
Sanırım internetten de olabilir.
Sonra arkadaşlar anlat başka anlatacağım bir şeyler. İnatbox var arkadaşlar. Bunu kendiniz A P K olarak yükleyebilirsiniz. E, güncelleme gelmiş. Gerek yok. Yani girmek istemiyorum. Evet arkadaşlar. E, bura böyle. E, bir de
Evet arkadaşlar, şu anda e, görüntü kalitemiz biraz düşmüş olabilir.
kesten olmadı. Yani biz beceremedik. Air ne yapacağız? E, arkadaşlar Google Home'u e, cihazımıza yüklüyoruz, telefonumuza. Buradan eşleştirmeleri falan yapıyoruz. Android T V diye gö- gözüküyor. E, buradan ekran yayınla kısmı var aş- alt tarafta. Bunu ekrana yayınla diyoruz. Şimdi başlat diyoruz. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar yayınlanmış durumda ama kaliteden dolayı, internetten dolayı biraz değiş değişiklik gösterebiliyor.
Ve
Arkadaşlar bir de girişleri göstermek için size şu düğmeye basıyoruz. Böyle e, girişlerden seçebiliyoruz.
girişlerimiz de bu şekilde.
Aynen. Ondan sonra arkadaşlar Wi-Fi'mize bağlamak için şuna basıyoruz tekrardan. E, isterseniz Ethernet'te de yapabilirsiniz. Ben şu an Ethernet'te bağlandığım için kablolu. Kablosuz da bağlanabiliyorum isterseniz. Bakın Ethernet'te bağlandım. Altta yazıyor.
Yani zaten kolay bir şekilde.
E, Wi-Fi var yani, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, göstermediğimiz bir şey varsa yorumlarda belirtiniz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım. Destekleriniz bizim için çok önemli.
Genel e, bir yorum yaparsak alınabilir televizyon. Güzel, biz beğendik genel olarak. Bak biraz yavaş olsa da güzel yani.
Aynen öyle.
Teş-
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
teşekkür, teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için şimdiden.